Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Elma mı? Nerede? Burada işte. Alsana.
Elma mı? Nerede? Burada işte. Alsana.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Elma mı? Nerede? Burada işte. Alsana.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Elma mı? Nerede? Burada işte. Alsana. Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Elma mı? Nerede? Burada işte. Alsana.
Elma mı? Nerede? Burada işte. Alsana.
Elma mı? Nerede? Burada işte. Alsana.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.